Evet, merhabalar. 16 Şubat 2024 Cuma günü hisse senetleri yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksi artışına devam ediyor. Gün başında 9300 seviyesini zorlasa da tekrardan aşağılara doğru hareket ettiğini, 9264 seviyelerinde olduğunu gözlemledik. Üzerinde durmuş olduğumuz hisse senetlerinden Pasifik hisse senedi ard arda tavanlarına devam ediyor. Bugün de dördüncü tavanını yaptı. 51.2 TL'den işlem görüyor. Tabii ki burada oldukça düşük bir hacmin söz konusu olduğunu hisse senedinde gözlemliyoruz. Bor şeker hisse senedi bugün itibariyle tavan açtı. Tavandan işlem görüyor. İkinci tavanını yaptı. Hem bor şeker hem de Pasifik Teknoloji hisse senetlerinde kurumsal yatırımcıların hisseleri topladığını görmekteyiz. Ve Sönmez Filament ard arda yukarı doğru hareketini sürdürüyor. 63-64 TL'lerden 80 TL'lere kadar yaklaştığını kısa süreli olsa hisse senedindeki yükseliş trendini gözlemliyoruz. Ve SNPAM hisse senedi yavaş yavaş yukarıya doğru hareketine başladı. 97 TL'den işlem görüyor. Evet, şöyle bir veri setini açalım. Patek hisse senedi ile başlayacak olur isek geçmiş halka arz hisse senetleriyle karşılaştırdığımızda Patek hisse senedindeki 1.2 milyon, 1.5 milyon, 2.3 milyon hacimleri 3 gün ard arda gözlemledik ve bugün öğle saatlerine kadar nispeten hacmin biraz da arttığını görüyoruz. Fakat toplamda 10 milyona yaklaşan bir hacim hisse senedinin tavan seviyesinin sona ermesi açısından herhangi bir sıkıntı, herhangi bir risk unsuru olarak değerlendirilemez. Ve bor şeker hisse senedi nispeten Pasifik Teknoloji nazaran biraz daha fazla hacmin olduğunu görüyoruz. İkinci gün 8.75 milyonluk bir hacim söz konusu. Muhtemelen üçüncü gün bor şeker hisse senedindeki toplam para çıkışı Patek'e göre daha fazla olacak gibi gözüküyor. Fakat bor şeker açısından da herhangi bir problem bugün için en azından gözükmüyor. Ve SNPAM hisse senedi ard arda ikinci gün yukarıya doğru hareketini az da olsa sürdürüyor. POİP hisselerinden 9.55, 12.55, 13.55, 17.55, 18.05 saatlerinde hisse senedinin fiyatı belirleniyor. Tabii ki düşük bir hacimle hisse senedinin 97 TL'den işlem gördüğünü gözlemledik. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.